İnteraktif Otomobil ve Fırat İpek merhaba der. Bu arkamda gördüğünüz model Suzuki'nin S-Cross modeli. Suzuki hem balına hem mıhına mıydı? Öyle bir tabir var ya. Hem şehirde hem arazide kullanılacak otomobiller üretiyor. Bunlardan bir tanesi de S-Cross. Bakın araç biraz kirli. Biraz tozda toprakta gezdim. Hani arazide de gezildiğini göstermek adına o yüzden yıkatmadım. Tabii yersen. <laughs> Neyse, aracın kirliliği için özür dilerim, kusura bakmayınız. Tabii ki bu araç arazide de kullanılıyor. Bu araçta 1.4 turbojet bir benzinli motor var. İlave olarak da 48 voltluk hafif hibrit dediğimiz bir elektrikli motoru var. Bu elektrikli motordan da güç alıyor. Bu tabii ki işte yavaş giderken, geri geri giderken, kalkışlarda size destek sağlayan bir elektrikli motor. %20'ye kadar da tabii ki markanın açıklaması bu. %20'ye kadar da yakıt tasarrufu sağlıyor. Hem gösterelim hem de anlatmaya devam edelim. Şimdi bu aracın arazi şartlarına uygun niye diyoruz? Çünkü bu araçta algrip var. İçeride onu göstereceğim. Bir buton var. Bu butondan ayarlayabilirsiniz. Yani 4x4 bir araç bu. Yerden yüksekliği de 175 mm. Aracın 360 derece etrafında bakıyorsun. Şu siyah aksamlar var. Plastik aksamlar. Bunlar da arazi şartlarında işte aracın kaportasının zarar görmemesini sağlayan detaylar. Şimdi hemen ön taraftan bakın. Otomatik yanıp sönen LED farlara sahip bu araç. Şöyle yana doğru devam edelim. Bu arada bu araçta iki donanım seviyesi var. Bu en üst donanım seviyesi. Hemen hemen her donanımı standart. Özellikle güvenlik standart. Suzuki bunu böyle yapıyor. Fazla donanım seviyeleri getirip de kafa karıştırmıyor. Donanım seviyelerini az tutup seçeneği daraltıp müşterilerinin kafa karışıklığını önlemiş oluyor. Şimdi yukarıda bakın krom detaylı çıtalarımız var. Şöyle arkaya doğru dolanalım. Şimdi bir araç alırken neye bakıyorsunuz arkadaşlar? Tasarımı beğendiyseniz tasarımdan sonra bakacağınız şeyler bagajdır. Bagaj hacmine bakalım bu aracın. Şöyle şuradan bagajı tıklayıp saldığınızda açılacaktır. 430 litrelik bir bagaj karşılıyor. Koltukları yatırdığınızda 1000 litrenin üzerine çıkan bir bagaj hacmine sahip. Bagaj konusunda da bence 430 litre yeterli olacaktır. Şuradan tutup tekrar kapatalım. Arka oturum alanını göstereceğim ama bu donanım seviyesine özel, yani bu donanım seviyesi GLS X Premium donanım seviyesine özel 17 inç alüminyum alaşımlı parlak siyah dekorlu jantlara sahip. Evet, çekim yaptığımız yerde bir parti var. Ara ara müzik sesleri <laughs> gelebilir, kusura bakmayınız. Eğlenceli olur. Belki oynak bir hava çalıyor. Belki oynarsınız şey dinlerken, videoyu dinlerken. Bakın şurada şöyle bir bölmemiz var. Su koymak için. Bu yaklaşık 1 litreye yakın bir geniş bir su içme şişesi. Bu buraya rahatlıkla sığabiliyor. Onu söyleyeyim. Şöyle bakın, iç hacmi geniş, arka oturma alanı geniş bir araç. Şuradan anlayacaksınızdır. Bakın iki koltuk arasındaki mesafeyi görüyorsunuz değil mi? Evet, şaft tüneli var. Kol dayamamız var arkada. Onu da gösterelim. Açtığınız zaman iki bardaklık olacaktır. Tepede evet aydınlatmamız da var. Şurada görüyorsunuz. Herhangi bir klima çıkışı ya da USB girişi yok arka tarafta. Şimdi ön tarafa geçelim. Evet kıymetli arkadaşlar, S-Cross'un ön tarafındayız. Evet, S-Cross'un iç tasarımının diyeceksiniz ki yani biraz son zamanlarda üretilen araçlardan tasarım anlamında geri kalmış olabilir. Ama güvenlik ve teknoloji anlamında geri değil.
Hemen şöyle gösterelim. 4 camımız otomatik. Aynalarımız elektrikli ısıtmalı otomatik katlanır aynalar. Koltukta manuel olarak ileri geri ya da yukarı aşağı yapacaksınızdır. Hemen şöyle devam ediyoruz. Şurada bazı kısımlar var. Bakın park desteğimiz var. Start stopumuz var. İşte şerit durumu var. Ön çarpışma ikaz uyarısı tuşu var burada. Bunları anlattık. Şimdi gelelim şöyle içeriye doğru biraz daha ilerleyelim. Kol dayamamız var. İleri geri hareket ettirilen bir kol dayama. Kaldırdığınızda bir bölme var. O bölmeden eşyalarınızı doldurabilirsiniz. Kapatalım. Tekrar ileriye alalım. Hemen altında iki bardaklığımız var. Ekrandayken bakın hazır durumda verilerimiz var. Ben 323 kilometrelik bir mesafe kat etmişim. Alınca zaten sıfırlamıştım. Ortalama yakıt tüketimi de 8.8 litre. Bakın direksiyondan ayarlayacağınız adaptif hız sabitleyici de var bu araçta. Yine direksiyondan yapacağınız işte ses açma kapama tuşları, frekans değiştirme. Yine şurada bakın şerit destek sistemleri de yine burada. Bağlantıyı sağladığınızda telefon açma kapama, sesli komut da yine direksiyonun şu arka kısmında bulunan tuşlar yardımıyla yapabilirsiniz. Tuşlar anlamında, fonksiyonellik anlamında direksiyon bence gayet başarılı dizayn edilmiş. Onu söyleyebilirim. Şimdi devam edelim. Yani hem kamerayı tutup hem anlatmak kolay değilmiş. Bazen zaman zaman ses düşebilir. Şimdi şöyle gelelim. Bakın burada gözlük koyma bölmesi var. Hatta burada bakalım bir gözlük var herhalde. Çıkartalım. Evet, şöyle yapıştırılan, gözle yapıştırılan bir gözlük var. Burada birisi unutmuş. Artık kiminse videoyu izlerse öğrenecektir diğer otomotiv gazetecisi arkadaşlardan. Yağmur sensörü var araçta. Tasarımı beğendiyseniz bagaja bakıyorsunuz. Sonra iç hacmine bakıyorsunuz. Ondan sonra da bakacağınız aslında en önce bakmanız gereken detaylardan bir tanesi ama insanlar böyledir. Tasarımını beğenmediği, yani gözüne hoş gelmeyen bir şeyi ilgilenmez, bakmaz. Şimdi diyelim ki bu araç gözünüze hoş geldi. Baktınız bagaj hacmi ve oturma alanı da yeterli geldi. Sonra bakacağınız şey güvenliktir. Güvenlik ve sürüş destek sistemleridir. Hemen onları sayalım. Bu araçta ön, yan, perde, hava yastıkları mevcut. Yolcu ve sürücü için. Sadece sürücü için de diz hava yastığı var bir de. Güzel. Isofix bağlantılarımız var arka kısımda. Ön arka park sensörleri var. Çift sensörlü fren destek sistemi var. Kör nokta uyarı sistemi, arka çapraz trafik uyarı sistemi, şerit takip ve ihlal uyarı sistemi, direksiyon müdahalesi ve yorgunluk sensörü özelliğiyle bu özellik şerit takip asistanı kullanılıyor. Yalpalama uyarısı, acil durum sinyali, yokuş kalkış desteği var bu araçta. İki donanım seviyesi var demiştim ya. Bunlardan bir tanesi şu an benim kullandığım GLX Premium. Diğeri de GL Elegance. Arada ne fark var derseniz söyleyeyim hemen donanım farkını. 17 inç bu araçta 17 inç parlak siyah detaylı jantlarımız var. O araçta yok. Yine 17 inç ama parlak siyah detaylar yok. 9 inç ekran var. Bunda kullandığım araçta onda 7 inç ekran var. Diğer donanım seviyesinde. Kablosuz Apple CarPlay var bu araçta. Diğer donanım seviyesinde kablo ile bağlanmanız gerekecektir. Tıpkı Android Auto'da olduğu gibi. 360 derece çevre görüş sistemi var. Göstermiştim az önce. Diğer donanım seviyesinde bu yok. Yine ön arka park sensörleri var tabii ki. Geri görüş kamerası var. Bu araçta 5 hoparlör artı 2 tweeter dedikleri özellik var. Diğer araçta da 4+2 5 hoparlör değil de 4 hoparlör var. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu araçta deri ve kumaş karışımı koltuklarımız mevcut. Aradaki fiyat farkını, bu ya ben de işte çevre görüş kamerası da olsun, kablosuz Apple CarPlay bağlantısı olsun diyorsanız, jantlar da böyle gözüksün diyorsanız bu aracı almanızda tabii ki fayda var. Evet kıymetli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayınız ve paylaşmayı unutmayınız. İzleyen, yorum yapan, paylaşan, abone olan herkese, şu an mevcut abonelerime teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.